Merhaba dostlar, hepinize iki Ekim tarihinden kucak dolusu selamlar. Bugün ne yapacağız? Bugün e, yine Total iki üzerine konuşacağız. Bugünkü konumuz da Cardano A D A Coin olacak. Evet, e, belli bir süre video yükleyemiyordum. Bunun sebepleri de özel hayatımla ilgili. Biraz geri çekilmek zorunda kaldım dostlarım ve tekrardan içeriklerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Total ikide bir nokta altmış altı trilyonlardayız. Biliyorsunuz ki Total ikide biz Mart iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yükseliş trendindeki kanal içerimiz, içerisinde hareketlerimizi sergiliyorduk. E, belli başlı tarihlerde bu kanal içerisinden, e, dışarı çıkmalarda yaşansa da genel itibariyle büyük resimde kanalın içinde durmaya devam ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı, panik, endişe yok. Evet, son gelişmeleri de takip ettik. Onun üzerine de işlerin olumluya, olumlu yönde ilerlediğini söyleyebiliriz. Ama bugünkü konumuz teknik anlamda konuşacağız ve Cardano hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. Ekstra olarak Tether dominansına geldiğimizde biz ilk önce altlarda Tether dominans kısmında iki Ağustos'ta buradan red yiyip aşağıya doğru kırmıştık. Pozitif ilerlemiştik. Sonra tekrar geldik yüzde dört nokta elli sekizlere, buradan tekrar red yedik. Yine olumlu bir şekilde ilerlerken ne yaptı? dört nokta elli dokuzlar yirmi beş Eylül'de yukarı yönlü bir günlük mum kapatarak yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirdi. Daha sonrasında gelişmelerle birlikte de yeniden alta kırmış olduk. Bu süreçte bizi neler bekleyebilir? Bu süreçte bizleri yüzde dört nokta on üçler bekleyebilir dostlar. Onu söyleyeyim. Sonrasında dolar endeksine de bakalım. Dolar endeksinde bu süreçte hiçbir şekilde yukarı yönlü bir, e, yani negatif hareket görmedik. Burada bir oluşum vardı. Bu oluşum aşağı yönlü kırıldı. Bizim beklentilerimiz doksan üç bin beş yüz puanlar. Kısa süreli yine yirmi beş yirmi altı Eylül'de bu kanalın üst bandını denese de daha sonrasında red yiyip kırmızıyı yakarak düşmeye devam etti. Yani hem dolar endeksinde hem Tether dominansında hem de şöyle göstereceğim, Bitcoin dominansında pozitif görünümümüz devam ediyor altcoin'ler için. Biliyorum birçoğunuz isyan ediyorsunuz. İşte Bitcoin yeniden yüz on sekiz bin dolar olduğu altlarda halen da yerinde sayıyor ki keza yüzde yüzde haklısınız dostlar. Yani eski iki bin yirmi bir tarihlerindeki, e, o boğadaki yüz x'ler, yirmi x'ler, işte on x'ler, elli x'ler, e, masalı bitmiş gibi gözüküyor. Onu söyleyeyim. Yani uzun süredir zaten bu kafadaydım. Hani iki x, üç x, dört x, beş x aldığın zaman çık kârı cebe koy ilerle mentalitesindeydik. Piyasa artık bunu vermeyecek gibi dostlarım. Maalesef acı bir, e, gerçek bu. E, tabii ki bilinmez yani. E, gen bir proje olur. Buradan yüz x vurabilirsiniz. Meme bir meme coin projesine girersiniz, vurabilirsiniz. Bunlar bilinmez. Bizim konumuz ne? Cardano.
Cardano Aralık iki bin yirmi dört tarihinden itibaren düşen paralel kanal içerisinde fiyat hareketleri bu şekilde ilerliyordu. Ee, daha sonrasında yukarı yönlü bir kırılım geldi. Sonra tekrar kanal içerisine girdik. Tekrar denedik, tekrar denedik. Şimdi tekrardan deneyecek gibiyiz. Burada da farklı bir oluşum var. Bu yukarı yönlü kırılımla birlikte artık Cardano'nun da bir dolar iki sent, bir dolar on yedi sent ve benim hedeflerim burada Cardano'da ki ben bu hedeflerin, e, tamamen, e, şey olduğunu düşünüyorum. Geçerli olduğunu düşünüyorum. Yani mantık çerçevesi içinde hesap kitapla yaptığımızda gayet uygun hedefler. yüzde seksenlik şimdiki fiyatından yüzde seksenlik bir yükseliş ilk aşamada. Yani öyle hayali hedefler maalesef veremiyoruz arkadaşlar. Adım adım ilerliyoruz. bir dolar elli sentleri umarım Cardano'da ilerleyen zamanlarda görmek bizlere nasip olur diyelim. Piyasa bir anda terse dönerse zaten yine <laughs> mahvolduk. Bekleriz. Yani iki bin yirmi birden beri insanların çoğu bu şekilde, e, bekliyor. E, biliyorsunuz benim Cardano alım noktalarım biraz daha alt, e, kısımlarda, eklemelerim de aynı şekilde. Bunları sizlerle zaten paylaşmıştım. Şimdilik dostlarım kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yani bu imkansız değil. bir dolar elli sent adada imkansız değil. Bunu da söyleyeyim yani. Gayet makul bir hedef. Gelebilir. Ben bekliyorum. Kendinize iyi bakın. E, moral bozmayın. Hoşça kalın dostlarım. İsyan eden arkadaşlarımız olursa da haklılar. Onlara da yapacak hiçbir şey yok. Bu piyasa maalesef insanları, e, basbayağı psikolojik olarak ve madden manevi olaraktan da mental olarak da yordu. Yorulduğunuzu biliyorum. E, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.